Balık da olabilir. Oo, köpek balığı. Anasını köpek balığı. Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Ben malları yükledim. Ya normalde videoyu çekesim de hiç yok bugün de. Abi dün ne oldu? Milyonda bir ihtimal. Şöyle bir alet aldım. Ulan dedim ki şu kameradaki videoları bir deneyeyim bakayım dedim. Telefona takıyorsun, SD kartı da buna takıyorsun. Ulan bir daha zaten var ya, GoPro da almayacağım dedim. O da beni deli etti. Bozuldu falan. Neyse. SD kartı çıkartıyorum, böyle yaylı bir sistem. Ulan bir zıpladı. Buraya girdi. Buraya girdi de. Yarım saat aradım. Bugün önce bir hava vuracağım bunun altına. Çıkarsa çıkar. Göremiyorum da SD kartı. Çıkmazsa da koltuğu sökeceğim abi. <laughs> Hava tabancasını vurdum abi, yok. Bak hele kontraya bir bak. Nereden çıktı? Bak. Bak şu kontraya bir bak. Dürüt. Bak burada ne var? Bak hele bir bak. Bak ördeğe bak nereye girmiş. Şöyle bir videomuzda like atarsanız sevinirim. Bugün balık tutmaya çalışacağım ama ben her yerde kapalı, Walmart falan da kapalı. Şöyle bir Hispanic markete geldim. Kahvaltılık bir şeyler aldım. Sahile gidelim. Kahvaltımızı orada yaparız. Evet, geçen günü botu indirdiğim tarafa gittim. Şu binanın arkası abi. Demir kapıyı kapatmışlar. Şimdi şöyle bir sahile geldim. Bakalım buradan botu indirebilecek miyiz? Biz buradan botu indirebilir miyiz? Botu indiririz de. Oo, derin de lan. Aslında botu atsak, ben atlasam. Bak adamların hepsi ayakta canım benim. Bu paddleboard ayakta sürülüyor bak. 3 4 tane var. 5 tane adam var. 4'ü ayakta, bir tanesi oturuyor. Acaba herhalde. Bir de ben abi normalde düz binmem gerekiyormuş. Kayak gibi yan durmaya çalışıyorum. O yüzden dengemiz bozulmuş. İkinci olarak da bir tık az basmışım sanırım havaya. Taş gibi olması lazımmış onun. Ben korktum patlar matlar diye. Aşırı basmamıştım havaya. Buradan indiririz bak. Burası şu yosunlar diğer tarafta aşırı. Tamam, buradan indiririz abi. Hola.
Hola. Hola.
No fish.
No.
<laughs>
Está malo.
Oğlum adam balık yakaladı lan.
Tengo un pedazo de tira de esa de la que
Vay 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 kef. Ha, you wanna big fish, right? <laughs> Kanadından takmış, onun büyüğünden istiyor. Yalnız bu güzel haber. Burada demek ki büyük balık var. Balık var daha doğrusu, derin yani burası. Diğer taraflar sığdı. İyi var, burada balık yakalarız. Dayıcım ben kahvaltıyı hazırladım. Lan sizi unuttum. Kahvaltı daha bu şekilde. Artık 3'ten 6'ya çıkarttım yumurta sayısını. Muzumuz, balımız, hurmamı. Hurma gördüm bugün markette. Çok iyiydi. Tadı da güzelmiş. Test ettim.
Burada yaklaşık bir 600-700 kalori var herhalde ya. Ama sıkıntı yok, zaten atacağım ben onu 2 saatte. Evet beyler, hazır mıyız? Ben malzemeleri hazırladım abi. Dur bakayım çalışıyor mu? Oo. Çok iyi. Gidin lan. Cepler boş. Ananı sikeyim. <laughs> Lan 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 lan. Oğlum nasıl gidiyor bu? Ah terliğim. Ah ayağım. Of. Bileğimi kırıyordum bir de sakat ayağım ya. Şunu abi bileğimize takalım dur. <laughs> Lan bunu takmayı unuttum. Bu sefer daha fazla bastım havaya. Artık binme taktiğini de biliyorum. Nasıl sürmem gerektiğini de biliyorum. Hepsini öğrendim. İş parmağım acıyor ya. Şimdi arkası temiz mi? Temiz, terliği çıkartalım. Oğlum şu midyeler kesmesin bunu. Bak görüyor musun artık? Kanka gitme lan, küreğimiz de yok. Bir dakika otur abi. Otur da çok yere oturduk. <laughs> Diğeri nerede? Oğlum böcük dolu, dur. Kanka dur bir dakika. Kürek lazım. Şimdi can yeleğini almayı unuttum. Geçmiş olsun. Polis gelirse içimizden geçer. Şaka maka. Şunu bir alalım. En önemli malzemelerimiz. Terlik buraya bir. Terlik iki. Ola o dalga geldi. Vıy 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 vıy. Ulan aslında şu malzemeleri bir bırakayım kıyıya. Ben bir ayakta sürmeyi denesem. Nasıl olur? Hadi bakalım kazamız mübarek olsun. Vıy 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 vıy. Buna böyle düz kalkmak gerekiyor.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ha böyle daha kolay lan. <laughs> Lan biz de yan durmaya çalışıyoruz ya. Vuy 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 vuy. <laughs> Ula brother ver orta. Şş, ananı al. Aferin lan. Gözüme girdin ha. Lan ilk defa. <laughs> Evet beyler, şu aparatla daldım. Bak görüyorsun zaten su çıkıyor anasını satayım. <laughs> Normalde yan kapak şu an açık. Yan kapağa şunu takmam lazım. Bu da buna yan kapağı. Ulan demek ki var ya, bu da su geçirmiyor da olabilir ha. Ama biz işimizi şansa bırakmayalım, yan kapağı takalım. Of be lan, kamerayı var ya suya girince aklıma geldi ha. Şöyle süngeri elime değdi. Oo dedim, şeyini takmadık biz bunu. Dur şunu salayım ben. Yine kürekle abi. Dur küreği de alayım şöyle. Hazır mıyız? Hadi bakalım bismillah. Ananı satayım, terlik orada kaldı. Dur. Dur lan. Dur. Allah belanı. Lan bugün ne? Terlik, lan terlik. Lan terlik. Ananı satayım, biri de burada kaldı. Hay terliğini sokacağım şimdi. Vallahi şu ana kadar güzel. Allah Allah. Bir kontreklik var ama ya. Bir tık geri mi gitsek?
Allah Allah. Dur bakayım şöyle sürmeye çalışalım. Heh, boyu güzel olmuş. Boyu tam ideal. Şu denge işini çözmem lazım ama. Oh, kamera gidiyor. Boğulacağız ama. Küreğin de şurası kırıldı. Plastik aksa ama. Bileydim orayı da güçlendirirdim. Ananı avradını satayım. Titanic gibi yan yatıyor la bu. Hayda. Hay ananı avradını. Ya bot dandik kardeşim. En dandiği buymuş ya. Bu 10.6 inç. Bunun 12 inçlerinden almak lazım. Bir de onlar biraz daha geniş oluyor. Lan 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 lan. Ah. Abi otur. Akıntıya kapıldık arkadaşlar. Gerek yok, dur. Hadi gidelim oğlum. Akıntı bizi bu tarafa atıyor. Şimdi biz bunu nasıl sökeceğiz? Oturarak sürmek istiyorum ben. Baksana dayı. Alalım abi biz. Oltalarımızı biraz şu ileri doğru gidelim. Hatta teknenin oraya doğru gidelim. Bir istavrite başlayalım bak şimdi. Bak düşmek yok. Buraları paslanmış lan bunun. Bu hani su geçirmezdi. Sırf şurasından anladım su geçirmemezliğini ha. Yazıyor mu? Gitmeyelim de. Made in China 3600 mAh Wireless Tube Speaker. Dayıcım dalga geliyor. Lan lan lan. Tsunami başladı, şansıma bak. Evet arkadaşlar, şu tekneye kendimi sabitleyeceğim ya. Şu ipi takacağım. Yoksa sürükleneceğiz. Balık tutamayız böyle. Burada da dalga var. Patlar mı? O ne lan? Oo, adam tüplü dalışmış. Oğlum o neydi lan?
Aa, karabatak da geldi. O neydi abi? Vallahi adam zannettim ben onu ha. Balık da olabilir. Balık da olabilir. Oo, köpek balığı. Anasını sikeyim köpek balığı. Allah çarpsın köpek balığı. Ananı avradını sikeyim. Ananı sikeyim. Lan nasıl? Oğlum o beni ısırır mı? Vallahi köpek balığı. Allah çarpsın köpek balığı. Ananı sikeyim. <laughs> Oha. Lan dibime gelmiş. Vay kontraya bak. Bizi yiyecek he. Keşke bıçak alsaydım yanıma ya. Onu var ya içinden geçerdim de. Bir dahakine. Lan vallahi ben onu adam zannettim. Lan dedim biri tüple dalıyor herhalde burada. Öyle bir nefes verdi ki lan köpek balığıymış lan. Vay anasını satayım. Oğlum inşallah gelmez o buraya ya. Açıktayız da ha. Kamera çekiyor mu lan? Vallahi çekiyor, adamsın. <laughs> Yakaladık o karayı. <laughs> Ama tabii o bizim son karemiz de olabilir. Vay şerefsize bak ya. Oğlum köpek balığının burada ne işi var lan? Gerçi okyanustayız, olabilir de. Bu lavuklar adam yiyor mu acaba ya? Botu da köpek yemek zannetmesin. Yemek yok değil mi bizde? Yok. Kan akıyor bir yerimden, o önemli olan yok. Filmlerde hep öyleydi. Kan akıyorsa sıkıntı. O gerçek. Hoş şerefsiz dibime gelmiş lan. Lan dedim ulan biri dipte zıpkınla balık avlıyor herhalde, tüplü. Kamerada belki de gözüktü o. Ben tam odaklanamadım ona. Ananı satayım, düşme <laughs> sakın düşme şu an. Eyvah eyvah, bu kancalar hep bir yerime girdi. Bota da girdi. Poşete girmiş. Bu kunturek ben balık yakalıyorum diye bana uyuz olmasın. Hoş şerefsiz 20 metre ötemdeydi ha. <laughs> Ulan anamızın dualarıyla hayattayız ha. Harbi diyorum, şans eseri yaşıyorum ben ya. Kocaman okyanusta geldi benim yanıma ya. Başka yer mi yok be evladım?
Hop boy. Yani burası 2 metre falan. Balık da yok ki dayı. Yemin ederim yine geldi. Yemin ederim geldi burada. Yemin ederim çok yakın. Ananı avradını sikeyim. Balık vurursa sıçtık. Bir saniye. O yine çıkacak da abi yakında bir yerde çıkarsa var ya harbi sıçarım ha. Aa, iki tane. Yunus mu lan o acaba? Oğlum yunus mu o, köpek balığı mı? Şansa bırakalım mı? Yemin ederim iki tane. Dur telefonu da çekeceğim ya. Aa ben gidiyorum ya. Balık malık yakalayamadık. Bir kere vurdu öyle gelmedi ona da. Şöyle biraz gezeceğim. Spor olsun ya. Yemişim balığını. Kapat. Dayı denizde balık bitmiş ya. Hep köpek balığı yüzünden ha. Harbi diyorum denizi kuruttu. Kontrekler bir geldi. Ya ne kadar şans. Sabah da var ya sağanak yağmur yağdı. Tam böyle bir vazgeçecektim de. Dedim neyse. Hava durumu çünkü yağmur göstermiyordu. Neyse kapat. Kapat.